Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bağımlı iki örnekte marjinal homojenlik testini gerçekleştireceğiz. Marjinal homojenlik testi bağımlı örneklerde, ki bu örneklerin sayısı iki, e, kullanılan parametrik olmayan bir test. Bir nesneden veya tüketiciden iki ölçüm yapıldığı durumlarda kullanılabiliyor. Marjinal homojenlik testinde bağımlı örneklerin her birinde, yani iki örnek var burada, ikisinde e, birden eşit sayıda gözlem bulunması gerekiyor. Veriler ordinal, yani sıralı olması gerekiyor. Bu e, homojen e, marjinal homojenlik testinde normal dağılış söz konusu değil. O yüzden zaten bunu kullanıyoruz. Marjinal homojenlik testinin hipotezleri: sıfır hipotezi örnekler birbiriyle benzer. H bir hipotezi ise örnekler birbirinden farklıdır şeklinde düzenlenir. Burada marjinal homojenlik e, menüsüne ulaşabilmek için Analyze'dan Non-Parametric Tests'e, daha sonra Legacy Dialogs ve sonunda da Two Related Samples'a gelmemiz gerekiyor. Burada bir örnek üzerinden marjinal homojenlik testini e, ele alacağız. E, örneğimizde on sekiz tüketiciye bir ürünün hem ballı ve hem de e, şekerli örnekleri tattırılmış. Tüketicilerin cevapları bir hiç beğenmedim, iki biraz beğendim, üç orta derecede beğendim, dört oldukça beğendim ve beş kesinlikle çok beğendim şeklinde bir Likert ölçeğiyle e, alınmış. Burada e, Likert e, ordinal olarak tanımlanmış olması gerekiyor. Bakın, iki kolon halinde düzenlenmiş iki farklı örneği temsil ediyor. Fakat bu birbirine bağımlı. Çünkü e, aynı tüketiciden, örneğin birinci tüketiciden ballı e, örneğe ilişkin e, cevap alınmış ve bunu oldukça beğendim demiş. Aynı tüketici şekerli e, ürün için e, orta derecede beğendim demiş. İkinci tüketici e, ballıya e, kesinlikle çok beğendim, şekerliye de orta derecede beğendim demiş. Buna göre hipotezlerimiz ballı ve şekerli örnekler aynı derecede beğenilmiştir şeklinde düzenlenen H sıfır ve ballı ve şekerli örnekler farklı derecelerde beğenilmiştir şeklinde H bir hipotezi olmak üzere düzenlenmesi gerekiyor. Verilerimiz hazır olduğuna göre testimizi yapabiliriz. Analyze, Non-Parametric Tests, Legacy Dialogs ve buradan Two Related Samples'a geldik. Burada ballı ve şekerli iki değişkenimizi birinci çift olarak Test Pairs kısmına attık. Test Type olarak burada Marginal Homogeneity'yi tercih ediyoruz. Şu Options kısmından descriptive'lerini alalım, görelim gerçekten nasıl bir aslında e, tanımlayıcı istatistiklere sahipmiş bu değişkenler, onları görelim. OK dedik. Evet. İki tane tablomuz var.
Bu iki tablonun şimdi toplu halde değerlendirmelerini yapacağız. Evet, marjinal homojenlik testi sonuçları S P S S tarafından iki tablo halinde sunuluyor. Bunlardan ilkinde e, tanımlayıcı istatistikler var. Bakın, ballı ürünün e, ortalaması, Likert ortalaması üç nokta yirmi iki iken şekerli ürünün Likert ortalaması üç olarak e, hesaplanmış. E, hemen arkasından marginal homogeneity test sonuçları veriliyor. En altta bulunan sıfır nokta altı yüz on bir e, asymptotic significance e, değerinin e, şu hipotezlerimizle bağlantısını kurup sonuca gideceğiz. Buna göre e, sig değeri, yani sıfır nokta altı yüz on bir değeri alfa sıfır nokta sıfır beşten büyük olduğu için A sıfır kabul edilir. Buna göre e, ballı ve şekerli örnekler aynı derecede beğenilmiştir sonucuna gitmemiz gerekiyor. Bu bize e, ballı ve şekerli ürün eğer aynı e, şekilde tercih ediliyorsa e, bal ve şekerin maliyetlerine bakarak aslında e, yani ballı yerine şekerli ürün üretip e, sonuca gitmek veya bir pazarlama stratejisi geliştirmek şeklinde bir e, ipucunu veriyor olarak düşünebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone olmadıysanız olmanızı öneririm.